Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle topraksız tarım dünyasına adım atacağız. Bugün sizlerle topraksız tarım serüvenimizi yepyeni bir sayfa açıyoruz. Herkese selam. Bu videoda topraksız tarımın temellerini ve en uygun bitkileri keşfedeceğiz. Topraksız tarım otomasyon sistemleri mühendisiyim. Bu alanda yıllardır çalışıyorum ve deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz, bu işe yeni başlayanlar için hangi bitkinin en uygun olduğunu seçmek bazen zor olabiliyor. Ama endişelenmeyin, size rehberlik edeceğim. Bugünkü videomuzda topraksız tarım için hangi bitkilerin en uygun olduğunu konuşacağız. Marul, fesleğen, domates gibi bitkilerle başlayacağız. Eğer bu işe yeni başlıyorsanız ya da hangi bitkiden başlayacağınızı merak ediyorsanız, doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım ve birlikte öğrenelim. Marul, topraksız tarım için ideal. Hızlı büyür, az yer kaplar ve az besinle mükemmel sonuç verir. Roka da marul gibi hızlı ve kolay yetişenlerden. Topraksız tarımda damak çatlatan lezzetler elde etmek mümkün. Aromatik ve lezzetli bir seçenek arıyorsanız, ıspanak tam size göre. Topraksız tarımda da vitamin deposu. Fesleğen, topraksız tarımda mis gibi kokusuyla büyülüyor. Yemeklerinize lezzet katmak için ideal. Çilek, harika sonuç verir. Aroması daha yoğun olur, tadına doyum olmaz. Birçok domates türü topraksız tarıma uygundur. Ancak destekleyici yapılar kullanmayı unutmayın. Domates gibi biber de destek ister. Farklı renk ve şekillerde biberler yetiştirerek seranızı renklendirebilirsiniz. Maydanoz, her yemeğin baş tacı. Maydanoz, kolay bakımı ve hızlı büyümesiyle topraksız tarım için ideal. Yemeklerinize lezzet katsın. Ve işte geldik bir videonun daha sonuna. Bugün sizlerle topraksız tarımda doğru bitki seçiminin önemini ve bu süreçte dikkat edilmesi gereken noktaları paylaştık. Bugün topraksız tarımda en çok tercih edilen bitkileri ve bu bitkilerin neden tercih edildiğini ve hangi bitkilerin zorlanabileceğini konuştuk. Ayrıca bu bitkilerin sağlıklı büyümesi için gerekli koşulları da ele aldık. Umarım bu video, topraksız tarım serüveninize yeni bir soluk getirmiştir. Bu bilgilerle kendi seranızı daha verimli hale getirebilirsiniz. Eğer siz de kendi projenizde hangi bitkiyi yetiştireceğinize karar verdiyseniz, yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Deneyimlerinizi ve sorularınızı da bekliyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Bu şekilde yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu tarımlar.